Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Kafası ve bu da Roblox Kafası kanalı. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Starving Artist Donation Game oynayacağız. Yani bu oyunda resimler çizerek Robux olan kişilerden Robux kazanmaya çalışacağız. Ve sırada neden bu burada Hello Kitty oldu, sırada göre sorusu var. Daha önce bir güzel bir resim çizdiğinizde birisinden para aldınız mı? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Ve hazırsanız artık resimlerimizi çizmeye başlayabiliriz. Nereye mi oturuyorum lan? Emir mi? Şimdi ilk önce milletin resimlerine bakalım, ondan ferz alalım. Şimdi bu ne çizmiş? Bende bu yetenek yok. Ha, bu güzel ya. Ben bu dört beş, benim herhalde dört beş tane Robux'um falan vardı. Bunu satın alabilirim. Hemen satın alayım. on bin Robux mu? Bir dakika. Ha, bunu alabilirim. Alayım bari. Şöyle. Okey, aldık. Bu yok, on Robux'um yok. beş Robux'um vardı, onu da harcadım. Bu ne yapıyor? Yani tamam. Bir bok yapma. Oha, oyunda canlı yayın mı var lan? Oo güzel, beğendim. Ya bu ne bok oğlum? Bu yuvarlak çizmeye çalışıyorum, olmamış. <coughs> Boğazım. Bu ne lan? Bu? Bir dakika, bu? Böyle bir resme mi dönüşecek? Bunu beni sizinle inandıramam. Hayalet hayalet. Bu hayaletlerle ilgili bir şeyler çiziyor. Bu ne? Umculamiyet diye bir adamın. Bu da your text here diyor. Umculamiyet diye bir adam mı var? Bir bakayım da ben. Allah Allah. Burada müze var. Müzeye gezelim. Şu ana kadar oyunun en iyi şeyleriymiş. Art mı deniyor bunlar? Nedir? Oha. Bayağı. Oğlum bir kere siz bu kadar pikseli nereden buldunuz? Bak bak şu pikselin şeyine bak. Oğlum siz bu kadar pikseli nereden buldunuz? Şunun şapkasını yapsam benim piksel yerim bit. Oha, bu çok iyiymiş.
Bu bin T L mi? Bilmem. Çok garip. Oğlum harbi neden bu kadar saçma bir şey müzede var? Penguin. Türk var mı? Var. He. <clears throat> Chat'te bir şey mi yazıyor? <clears throat> Reklamımızı yaptığımıza göre oyunumuza devam edelim. Neyse müziği beğenmedim. Çık biz kendi artık e, şeylerimizi yapalım. Bu ne? Kendi yerimi ışınlandırıyorum. Totoşum. Hani dedim ya ben de bu kadar böyle bir yetenek yok. Videonun sonunda bir şey göstereceğim. Şaşıracaksınız. Neyse artık bir resim çizelim. Ne çizeyim? Bunu ben önceden onu çizmiştim. Siz takmayın. Adam çiziyordum da adamın boynu kır. Neyse burada ne diyor? Sonuç. Bastığımızda ne oluyor? Ee, bomboş bir bomboş bir resim satamam. Ya da olur la. Neyse ilk resmim bu olacak. Bir dakika, bir adam çizeceğim. Böyle bir şimdi bak. Ben önceden kağıda böyle şeyler çiziyordum. Ondan deyim alarak çizeceğim bunu. Şimdi buralar kafasının şeyi olsun. Tamam. Bir dakika. Şöyle olmuyor ya. Yuvarlak kafa. Ne diyor? Please come tozluk shop. Tozluk shop ne oğlum ya? Neyse. Şöyle hemen. Ama yani ol artık. Yeter. Tamam sonunda şu iki yandakileri yaptım. Bu arada arkadaşlar bir aydır video atmıyorum. Farkında mısınız? Herkes diyor video at, video at, video at. Video atacağım şimdi. Video atacağım. Ama atamıyorum. Adamın kafasını çiz çizemedim daha. Şu böyle olsa. Üç gidelim sonra kafayı tamamlayalım artık yani. Değil mi? Yeter. Olmuyor katlanarak her an kat şey o la r küfür ya na küfür ko du n. üç iki bir bitiriş. Neyse devam edelim.
Devam edelim. Neyse harbiden devam edelim. Bir tane mi gelecek? Bir tane. Bir tane. Bir tane daha gidelim. Gide. Hani gidebiliyor muyum? Ya böyle bir kafa oldu. Acaba adam yerine uçan hava balonu mu çizsem daha benzedi çünkü. Neyse şu kapı sesi geliyor. Şöyle omuzları da yapalım. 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 Yaptık. Bunlar böyle gitsin. Böyle bir omuz gitsin. Bu nasıl omuz oldu oğlum ya? Herhalde ona kurşunla vurmuşlar. Tam bura oldu. Şimdi burayı yapacağız. Oha, bu kadar düz çekeceğimi düşün. Şimdi buradan o... Üf, mük gidiyorum. Tam mük gidiyorum derken bu nasıl bir aslında iyi gidiyor lan ilk çizim. Bu arada arkadaşlar sonuçları sizle paylaşacağım. Kaç beğenildiğini, kaç like aldığını, satıldı mı, satılmadı mı, bunu sizinle paylaşırım. Bence satılır ya, bilmiyorum. Ya da böyle boktan bir resmi kim alır diye merak ediyorum. İnce belli bir çöp adam oldu ama. Arkadaşlar bu arada yüzümü göstereyim mi? on abonede yüzümü göstereceğim dedim. Bakın on abone oluyoruz lan harbi. sekiz abone oldum. Yani on abone olacağız. E artık siyahtan kurtulduk mu? Sizce kurtulduk. Dur, ilk önce buna kaş olacak. Şöyle bir kaş çizelim. Chat'e ne yazdınız? Please bro like yok. Yok kardeşim, please milis deme. İblissin sen. Kız arkadaşım oldu yanlışlıkla, yemin ediyorum. Yanlışlıkla. Göz yap. Göz göz göz. Mavi mavi masmavi. Gözleri bu. Birinci göz bitti, nasıl olmuş? Bu. Bence bu resim yetişmiyor. Mavi mavi. Masmavi. Şimdi sıra saçlarda. Şöyle bir saç yapalım. Çok iyi bir saç. Hayır.
Hayır. Şuraya gelirken bir duralım. Hadi. Güzel. Çok iyi bir saç oldu be. Saçımısın mübarek. Saçımısın mübarek. Saçım mübarek. Aha konuş. Şunun içinde boyayalım. Boyayalım. Hani. Sizce fena olmadı mı? Şarjı öyle diğer saç çalışmalarımızı da yap. Bir dakika ben neye bastım? He, canlı yayın böyle yapılıyor. Dur bu şunu biraz daha sarı yapsam mı olur? Biraz daha sarı yapalım. Aa, güzel oldu. Yanlışlık bir şey yaptım. Heh, düzeldi. Oldu herhalde. Ya bence saç güzel oldu ya. Fena değil. Güzel yani. Ben beğendim. Tamam, şimdi ten rengi yapacağız. Ten rengi nasıl oluyor? Şöyle bir ten rengi olur mu? Bence ten rengi oldu ya. Şöyle yapacağız galiba. Kendi üstümden kopya çek çekeceğim. Yok dur, tam tersi. Bir dakika, tam tersi. Heh. Hayır. Ya. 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 Sonunda be. Yoruldum. Neyse bura böyle oldu diyeceğim ya, bu çok aç koyu olmadı mı ya? Çok açık oldu. Dur bu çok... Ben anlamıyorum. Bu nasıl olacak? Sonunda yaptım. Hı. Bir dakika, şöyle bir şey deneyeceğim. Olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Şöyle bir şey. Oldu mu sizce? Ama şöyle yapacağım. Bir dakika. Bunun etrafını siyahla kaplayacağım. Şöyle.
Hayır. Oldu. Oldu. Yay! Neyse. Şimdi normal noob'da nasıl oluyordu? Şey değil mi? Buralar. Yok. Kıyafeti. Şuraya kadar mavi. Yok. Güzel. Şöyle bir şey. Güzel. Şimdi kollar yeşil. E yeter ama. Vücut sarı. Vücut. Vücut sarı. Oldu bence ya. Ukrayna bayrağına benzedi üstü ama olsun. Şimdi, şimdi gözleri yapalım. Onun için bize şöyle bir beyaza gidelim. Bir şu tonları da alalım. Koyun bir açık tonu. Buraya bakacak. Yok dur, tam tersi. Şuraya bakacak. Peki bunun gözleri bu tarz bu şekilde mavi olacak. Önce şu mavi buraya koyalım. Bir dakika. Şu griyi de alıp koyalım. Belki grimiz işe yarar. Alıp şöyle şuraya koyalım. Çok oldu. Bir tane grimiz yedi. Neyse ben resmi bitireyim. Böyle video çok uzadı. Arkadaşlar yaptım. Şimdi hemen e, gösteriyorum size. İşte resim bitti. Böyleydi. Ve size bir şey daha göstereyim mi? Bir sonraki videoya kaldı. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsınız. Gerçekten çok sevinirim. Ve tarz videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.